<coughs> Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toka Life World yapıyorum. Saat bakın şu anda 8. 8 demişim ben. Bilemedim ya. 6'yı 11 geçiyor ve ben bunu yapmaya saat 11'e başladım. 11. 11 saymazsak 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 11 sayarsak 8 saat. 11 saymazsak 7 saattir bunu uğraşıyorum bu ev yapmaya. Allah'ıma şükür yeri bitti. Burası girişi bu şekilde. Böyle kapısı var. Burası bu şekilde. Yavaş gösteriyorum almak isteyenler için ve ses çeksinler. Bunları varsaymayı kapatalım burayı. Burası bu şekilde. Artık aşağılar. Burası da bu şekilde. Aşağı kat gösteriyorum şu anda. Burada Mıncır'ın ve şu çocuğumuzun oyuncakları var, bebeğimizin. Kaç yıldır Toka Life oynuyorum. Ve ilk defa bunu öğrendim. Parası da bu. Neyse. Ve bir koltuğumuz var. Böyle televizyon izliyorlar. Televizyon. Ya burası biraz daha böyle bitkisel olmuş. Burada Mıncır'ın sıçma yeri, tuvaleti. Mıncır'ın boklarını alma şeyimiz, çabamız. Bu şekilde burayı da bu şekilde doldurdum almak isteyenler. Burada bu şekilde iki tane havlu var bu arada burada. Aldınız mı ses? Tamam, almışsınız. Ama de alsaydı yani biraz geri sarsın diyorum. Bakın ben burayı ne yapacağım gerçekten bulamadım. Gerçekten salladım ben burayı. Burayı kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Neyse ben buraya aile odası yaptım. Yani mesela işte diskart takmak için böyle işte aile odası, burada Mıncır'ın ayrıyeten şeyi de var yani Mıncır da aileden olduğu için. Ay, Mıncır'ın şeyleri falan da var. İşte burası aile odası gibi bir şey yani. Toplantı odası, aile toplantısı falan yapılıyor. Hemen gidelim ikinci kat. Hemen ikinci kata gidelim. Yarın okul var ve ben hala ödevlerimi yapmadım, biliyor musunuz? Ay açılma. En azından dur şunu kapağını kapatalım. Burası da havuz kısmını bu şekilde yaptım. Burayı işte bakın işte kıyafetlerimizi falan işte asmak için.
Sinirim bozuldu. Niye durmuyorsun burada? <coughs> Burası mutfak bakın bu şekilde. Buranın içi boş. Bu şekilde mutfak dolabın içinde şöyle bir tane kendimize koydum. Bu şekilde bu dolabın içi. Ya SS alın kardeşim biz zahmette yani. Bunu da biz vermeyelim size. Burası anne ve baba odası. Bu şekilde. Burası kız çocuğumuzun odası. Yani buraya zaten bunlar birer ışıktır. Şu ışıklarımızı koydum. Bu şekilde bebek odası. Burası da abla ve abi odası. Abla ve abi diyorum işte, ablanın odası. Şimdi ben karakter olarak yani bunu bilmiyorum, ben karakterlerimi falan filan ayarlamadım. Yani Mıcır kaç tane yatağı var ama. Neyse bilmiyorum ben şey nasıl yapacağımızı. Ben bir ayarlarım bu arada, bakın buraları da bu şekilde ayarladım. Burada bir şey var. Burada bunlar var. Burası boş. Bir şey koyamadım. Bu da boş yani. Ya bakın bu şekilde beğenen alsın. Beğenmeyen almasın kardeşim ya. Ben evin turunu yapmışım. Bu arada ben bakın yaparken ne fark ettim. Bakın. Burada. Bu evde gizemli şeyler mi oluyor? Bakın. Ve bakın. Bak. Ya ay. Ve bakın. Bakın. Ve inanamayacağınız bir şey buldum aşağı katta bakın. O da şu. Acayip bir şey kullanırsınız bunu bakın. Bunu diyelim ki korku evi açacaksın. Hani buraya tablo gelmiyor ya, bakın şimdi. Şuraya tablo koyacağım. Bakın. Bak. Bu geliyor da. Bak buraya gidiyor. Tablolar buraya gidebiliyor. Ve o aynı MCS'ten. Çık şuradan. MCS'ten burada da var. Evet. Evim bu şekildeydi. Beğenen alır, beğenmeyen almaz kardeşim. Bay bay.